Son üç gündür full Mehtap'la geceleri Wild Rift oynuyoruz abi. Sıfır şaka bak. Ama deliler gibi sardı. Deliler gibi Fizz oynuyorum. Bak Fizz oyunumu görseniz
Xayah mı Rakan olur musun?
Fizz oyunumu görseniz fenalık.
Aşkım beni de eklesinler.
He? Seni de mi eklesinler <laughs> geldi?
Beni de eklesinler. Kimseyle oynayamıyorum. Herkes çok
<chuckles>
Duyuyor musunuz?
Yok.
çok ezik herkes.
Gel bir daha söyle.
Herkes çok ezik.
Herkes çok ezik.
Evet.
Yalnız kalıyor bazen. Kimseyle oynayamıyorum diyor. Eklesinler beni diyor. Söyle nickini.
Nickimle eklenmiyor ki ama.
Neyle ekleniyor ya?
Bir şey. Bir şey yok.
Hashtag'in vardı bir de senin.
Hayır. Bir şey kodu mu?
Evet tamam işte hashtag'in. Nick'in Mehtulo.
Dur açayım.
Mehtulo.
<laughs> Dur açayım. Çocuklar beni ekleyin lütfen. Herkes kabul edeceğim.
Söyle bakalım. Neyi? Herkesi kabul edersen bitmez ki aşkım. Right, Wild Rift ne çocuk musun abi? Oğlum deli gibi sarıyor. Bak şu olay beni bitirdi abi. Telefon elimde, yatakta yatıyorum. Bu abi.
Ben geldim.
İyiyiz abi. Artık şey olacak yani. Teknoloji buralara geldi abi artık. İleride hep artık şey olacak. Bu şekilde telefonla oynanacak. Oğlum bildiğin LoL'ün aynısını koymuşlar telefona. Ben şok oldum ya. Aynısı yani.
Kaç dakika sürüyor Ferit bir maç?
Vallahi değişiyor. yirmi dakika falan herhalde. Ya on beş dakika falan.
Ya.
Öyle çok uzun sürmüyor. Mehtulo hashtag yirmi dört altmış altıymış. Aynen. Şöyle full eş oynamış.
Hı. Peki skill shot'lar falan nasıl atılıyor abi?
Eş. Lux.
Yani
Skill shot nasıl biliyor musun? Basılı tutunca e, böyle basılı tutarak şey yapınca şey yapıyorsun. Yönünü ayarlıyorsun. Direkt tıklarsan da adamı
He.
Aha, hemen ekledi birisi.
en son gördüğü yere atıyor.
He.
Oo, herkes ekliyor, yaşasın.
Ha, birazcık desteği de varmış. Güzel.
Ekliyorlar mı?
Yaşasın. Bırakın yayını, gelin oyun oynayalım <laughs> aşağı.
<laughs>
Baksana, herkes geldi,
Tabii lobi kuruyor.
O bitmez ya.
oley.
Benim chat lolcu ha.
Ben giriyorum oyuna şimdi.
Şimdi mi oynayacaksın? Yok be, şimdi değil ya.
Ben şimdi oynayacağım.
<laughs> Mehtap şimdi giriyormuş.
Bir el atacağım.
Mobile Legends gibi mi? Evet aynısı. Eskiden Mehtap Mobile... Mehtap daha konuda, bu konuda daha çok tecrübeli. Anlatsana ya.
Hangisini? Ne anlatacağım? Soru ne?
Mobile Legends oynuyordun sen.
Evet. Şimdi bu çıkınca
Nasıl peki? Wild Rift'le karşılaştır.
bu çok daha iyi.
Çünkü LoL seviyordun sen zaten. Aynen.
Evet. Bu daha iyi. İyi. Ama
Paralar yatar yarın. <laughs> Riot'tan paralar geliyor. Yok vallahi sponsorlu değil de.
<laughs>
Harbi güzel ya.
Bora sevgiler. <laughs> İzliyorsan.
<laughs>
<laughs> Beleş reklam yaptık yine ya.
<laughs>
Sana diyorum şu bedava reklam yapmayalım diyorum.
Bora bize verir ya herhalde o kadar.
Verir üç beş. Ben gidiyorum.
Delubayı altıncı ayın kutlu olsun. Mehmet yedi aydır. S A Chat Burak az kaldı. Dönüş gününe hazırlan demiş. Çok teşekkürler. Voltrain dört aydır, çok teşekkürler. Arkadaşlar size bakın pijamamı göstereyim.
Pijaman ne güzelmiş.
Ya çok güzel pijamam.
Yeni yıl hediyesi aldım. Şöyle bir uzağa git.
Bakın.
Bende de vardı lan öyle.
Bende yeşili var.
Bu iyice bozdu ha.
Bu duruşlar ne abi?
Çok iyi.
Tam abi, tam, tam dede oluyor işte abi.
Abi ne yapıyorsun?
Ne dedesi abi?
Yaşlandı.
Ne dedesi? Çok rahat Sami.
Yaşlanıyorsun abi.
Çok rahat. Pantolonla mı oturayım abi?
Ne pantolon abi? Giy eşofman altı bir tane.
Sami burada normalde küfür yemiştin, haberin olsun.
Oğlum zaten ondan şu an şey yapmıyorum yani. Ondan laf sokuyorum şu an. <laughs>
Ferit'e ne olmuş abi diyen var.
Evet, bozdum.
Oğlum ponçik bir adam oldum ya. Memphis Jacks oynar Fethi abi yayınlar. Lewis Hamilton Edition Oversize Kolej ceketi çekilişimiz var. Takşin bayacağını düşünüyoruz. Bunu hayır abi. Öyle bir reklam yok babacım.
E, yaptın.
Hayır yapmadım. Kim olduğunu falan söylemedim. Linki de açma açmadım. Evren. üç lirayı okumuyorum abi. En az on lirayı okuyorum.
Ben okurum.
üç lirayı Mehtap okuyor.
Alper abi sağ olsun yayın odasına çekti. Orada arkadaşlara selam söyledim. Kuzene söylemeyi unutmuşum. Üzüldü. O da yayın odasına çeksin. Ne diyorsun ya?
Ben yorum yapmıyorum üç lira çünkü.
<laughs> Hayır, ne dediğini de anlamadık ki.
Alper abi sağ olsun yayın odasına çekti. O da arkadaşlar, orada arkadaşlara selam söyledim. Kuzene söylemeyi unutmuşum.
Alper abi kim?
Alper, oğlum sen hangi yayındasın biliyor musun? Alper Biçen'in yayını değil bura.
<laughs> Yanlış mı gelmiş?
Nick Tempest.
Yok abi N B A yok burada. Git hadi.
Yok abi bir
Hadi abi
Hadi bir var.
parktayım abi.
parkta yat adam.
Bir şey diyeceğim, okuyoruz.
Park yandı abi hadi.
<laughs> Ne?
beş liraları ben okuyayım, on liraları sen oku.
Tamam. Böyle şimdi beş lira on lira mı bekleyeceğiz? Tunki on altıncı ayın kutlu olsun. B B L sağ mı demiş. <laughs> Eyvallah Tunki.
Ben gidiyorum.
Eşolen üç aydır. Sen şimdi oyuna mı oyun gireceksin?
Ben şimdi beş kişiyle oyun oynayacağım.
Ama benim izleyicimi çalıyorsun.
beş kişi geliyor musun?
İyi yayınlar abi. Biz Wild Rift geçiyoruz.
<laughs>
Ya hayır.
Ee, nasıl davet edeceğim bunu arkadaşlarımı?
Weak yönetim Wild Rift'te.
Onlar sana davet atar zaten.
Atın hadi. Bir el atın.
Sen ekledin mi insanları?
Evet. Bak.
E tamam, lobi kur.
otuz tane arkadaşım var şu an. Daha da akıyor.
Üzülüyordu lan arkadaşım yok diye.
Oley.
Aa, büyük sevap işlediniz.
Ha, biri, birisi kabul ettim.
Attı mı?
Yeşil nokta.
Oğlum başlatır hemen bak.
Yeşil nokta.
Sen at invite'ları da beş kişi girin.
Tamam. Yeşil nokta, diğerlerini de ekle. Dur senden çıkıyorum. Bundan nasıl çıkayım?
Voice chat var mı Ferit? Şeyin, Wild Rift'in.
Var. Voice chat de var.
Oha.
Bana açsın arkadaşlarımla oyun.
Oy.
Aa çok iyiymiş.
Kavga ederiz orada.
Dubuj.
Ranked giremiyor Mehtap ama haberiniz olsun chat.
O ne demek?
Ranked dereceli hayatım.
Ayarlayalım abi. Bizim not defterine bir bakalım.
Oyunculara karşı.
Noob defterinde her şey var ya bizim.
Beş tane chatten arkadaşımla oyun oynayacağım birazdan.
Bir şey diyeyim mi? Biz bu Wild Rift'e düşeceğiz ha. Ben şu an hissettim kanka.
Kavga yok, müzakere.
Ben şu an giriş yapıyorum.
Biz yandık ya.
Sen
İtopya yılbaşı indirimi olacak. Bilmiyorum Ramazan. Ramazan. on altı gündür bana bu soruyu soruyorsun. Bilmiyorum bebeğim. Bir tanem. Aşkım. Bilmiyorum. Ramazancım. Bir de spamliyor ya. Bak buraya girdin tamam mı şimdi?
Tamam, seç beş arkadaşımı.
Ama ben ben göstermem lazım ki sana. Sen de şey yap. Bana ihtiyacın olmadan herkese atabilirsin invite.
Bana balık tutmayı mı öğretiyorsun?
Aynen öyle. Attım hepsine. Random attım insanlara. Ah.
Tamam. Ben gidiyorum.
Yanoz'a da attım. Ah.
Kimlerle oynuyorum? Kabul ettiler. Grubuma katılın.
Reggio Emilia sekizinci ayın kutlu olsun.
Bir kişi, bir kişi daha lazım.
Kutu...
Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
<laughs> Baktı mı gel otur sen yapıyorsun.
<laughs> Özür dilerim. Hadi görüşürüz.
<laughs> Bir kişi daha lazım diye var.
Ama bir kişi daha lazım. Gelmedi kimse. Ha, geldi.
Hayatım atarlar şimdi sana zaten.
Tamam, yeşil nokta geldi.
Arkadaşlar Mehtulo hashtag neydi?
Geldi geldi.
Tamam geldim.
Yeşil noktaya kim? Ona sevgiler.
<laughs>
İlk gelen o çünkü. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, Engineer'a altıncı ayın kutlu olsun. İmam Psycho on iki aydır. Elatrian elli üçüncü ayın kutlu olsun hocam. Heisers otuz bir aydır. Kutulut Go beş aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Eyvallah. Noob kabul ediyor mu? Oğlum herkes yani ne fark eder?
Ne kabul ediyorum?
Noob.
Hani?
Noob şey demek. Ezik demek. Kötü oynayan demek.
Beşeri mi?
Çaylak.
Asıl ezikleri kabul ediyorum.
Lamer ama.
Çaylak.
Asıl ezikleri kabul ediyorum dedi.
Biz her zaman ezilenin yanındayız.
Sen var ya adamsın.
Hmm.
Buradan da duyar kastı valla. Merhaba, otuz Aralık'ta çekeceğin Gaming Pad çıkmış. Ben yeni gördüm. Acaba gönderim sağlanır mı? Triumph T V eğer Triumph T V ekledik mi bilmiyorum ki. Modlara ulaş abi. Tunahan Haldız yedinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler canım. Balım. Evet arkadaşlar, Aslan ban yedi. Haberim var. on dört gün ban yemiş. Anla ki. Şöyle title'a yazsak mı acaba konu baş? Aslan'ın ban yediğinden haberim var.
Ünlem Aslan.
Ünlem Aslan. İtopya yılbaşı çekilişi ne, şeyi ne zaman bilmiyorum indirimleri. Abi yayına gelmek zorunda mıyız? Değilsiniz arkadaşlar. yirmi beş Aralık'taki çekilişte yayına gelmek zorunda değilsiniz. Abone olmanız yeterli. Ee, abone listesini alacağım. O abone listesinden tak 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 bilgisayarları, monitörleri sahiplerine vereceğim. Ama yayında olan yüksek aylı sablar.
Öf.
Onlara ayrı bir çekilişim var.
Yani ben.
Onlara ayrı bir güzelliğim var.
Hı?